Teşekkür ediyorum hocam. İslam Düşüncesinde Sevgi Teorileri kitabını 2013 ve 2016 yıllarında çalışmıştım ben. Doçentlik kitabımdı. 2013 yılında Ömer Türker Hocam İLEM'de İslam Ahlak Düşüncesi projesine başladığı zaman sevgi kavramını çalışmamı bana önermişti.
Mikrofon. Çok uzak. Çok uzak.
Bu vesileyle de ben de sevgi kavramını çalıştım. Şöyle bir hikayesi vardır. Hatta ilginç bir yöntem takip ettiğimde kendim aslında bilinçli bir eylem olmadı ama gayri ihtiyarı o şekilde gelişti. Ahlak eserlerinde sevgi kavramı nasıl ele alındı diye düşündüğümde okurken karşıma çıkan ilk cümle sevgi adalete yeğdir cümlesiydi. Bu ne demek diye araştırırken sevgi-adalet ilişkisini kurdum. Bu kitabımın en son bölümü, en alt bölümü hatta son kısmı, sonuçtan önceki bölüm. Sonra geriye doğru gidince toplum kavramına, temeddün kavramı ve temeddünle birlikte ülfet ve ünsiyet kavramlarına birlikte ulaştım. Sonra tekrar geriye doğru giderken ahlak ve ahlaki erdemlerle gaye, sevgi ilişkisinin ne olduğunu kısmını yazdım. Sonra geriye doğru gidince bu mutlaka bir ilahi kısmının olması, metafizik temellerinin olması gerektiği düşüncesinde hakim olunca bu defa İslam düşüncesinde, İslam metafizik düşüncesinde, ontolojide sevgi nerede durmaktadır? Dolayısıyla kitabın sonundan, son bölümünden başlayıp başa doğru gidip en son yazdığım giriş kısmıydı. Böyle ilginç bir yöntem izlemiştim kendimce. Hatta bazı arkadaşlarım da yani kitabın sonundan başlayıp da başa doğru gideni seni gördük <laughs> şeklinde espri de yapmışlıkları vardı. Ama sevgi kavramını çalışmak hakikaten bana bir kavramın İslam düşünce geleneği içerisinde serencamının nasıl olduğunu gösterdi ve o sebeple de İslam düşüncesinde hem metafizik, ontoloji hem de ahlak eserlerinin bütününü inceleme fırsatı bulmuştum. Sevgi kavramını kitabımda tabii ki Gazali öncesi dönemi temelde ele aldım. Hem kelam hem tasavvuf hem de felsefi eserlerde sevgi kavramını incelemiştim orada. Sonraki Osmanlı dönemi, bilhassa Osmanlı döneminde yazılmış olan ahlak metinlerinde atıflarla iktifa etmiştim.
kitabımda. Şimdi bu metin vasıtasıyla da, bu sempozyum vasıtasıyla da Osmanlı dönemi yazılmış ahlak metinlerde en azından karşılaştırmalı bir sevgi kavramının nasıl ele alındığını, ahlak metinlerinin hem tasavvuf hem felsefi yönünü inşallah son hali makale kitap bölümü olarak yayınlandığı zaman orada yer vereceğim. Şimdi sadece Nasreddin Tusi ve Adudettin El-İci'nin Ahlak-ı Adudiye ve onun şerhleri bağlamında, Kınalızade'nin Ahlak-ı Alayisi bağlamında bir sunum yapacağım öncesiyle ilişkili olarak da. Sevgi kavramı İslam literatüründe hakikaten bağlantıları ve ilişkileri en kuvvetli kavramlardan bir tanesidir. Sevgi kavramı ilk olarak baktığımız zaman tasavvuf geleneğinde yoğun bir şekilde ele alındığı ve aşk kavramıyla birlikte ele alındığını görmekteyiz. Özellikle ilk dönem Sufiler Allah kul ilişkisinde korkudan ziyade sevgi ve ümit duygularının ağır bastığı ayet ve hadisleri ön plana çıkararak Allah'ın azabından korkma ya da cehennem korkusundan dolayı bir ibadet yapmayı ya da iman etmeyi değil de Allah sevgisi ve Allah'ın rızasını kazanmak amacıyla bir sevgi ahlakı geliştirmeye çalıştıklarını görüyoruz. Nitekim Haris el-Muhasibi, müminlerin Allah'a sevgisi daha güçlü bir sevgidir ayetine referansla da insanın iman sevgisinin asli sevgi olduğunu ifade etmiştir. Felsefi metinlere baktığımız zaman da ilk dönem meşayi filozoflarda İbn Sina'nın Risale-i Mahiyet-i Işk Risalesi'ne yoğun bir şekilde atıf yapıldığını görmekteyiz. Bunun yanı sıra ahlak eserlerinde ve bilhassa toplum ahlakında sevgi kavramının Farabi'nin Medinetül Fazla ve Siyaset Medeniyet'te adaletle ilişkisi bağlamında ele alması sonraki dönem Tehzibül Ahlak'ta, Nasreddin Tusi'nin Ahlak-ı Nasiri ve İci'nin Ahlak-ı Adudiye şerhleri bağlamında Kınalızade de yine bu Kınalızade'nin Ahlak-ı Alayisi de bu literatüre dahildir. Bu kavramı sevgi-adalet ilişkisi içerisinde yoğun bir şekilde ele aldıklarını, aynı zamanda da gaye ile ilişkisi, ahlaki gaye, ahlaki erdem kavramıyla da ilişkili ele aldıklarını görmekteyiz. Sevgi kavramını İslam düşüncesi literatüründe yoğun bir şekilde muhabbet kavramıyla ifade edildiğini, Türkçe'de de muhabbet şeklinde ifade edildiği üzere muhabbet, el muhabbet kavramı kullanıldığını görüyoruz. Ama bunun yanı sıra Esma-i Hüsna literatüründe de lütf kavramıyla birlikte ele alındığını görmekteyiz.
Sevgiyi ifade etmek üzere sevgi, el-muhabbe kavramı genellikle kişinin iyi olarak gördüğü ya da düşündüğü bir şeyi istemesi, sevmesi veya ondan hoşlanması, nefsin kendisini cezbettiği bir şeye nefsin kendisi arasında bir haldir şeklinde tanımlandığını görüyoruz. İsfahani, sevginin ya karşı cinse duyulan sevgi gibi bir hazdan, ya faydalanacak bir nesneden hoşlanma gibi bir faydadan ya da ilim erbabının birbirini sevmesi gibi bilgiden kaynaklandığını ifade etmiştir. Aynı zamanda sevgi, meyil, eğilim anlamında irade ile eş anlamlı kullanılmıştır ki irade anlamında genelde kelam literatüründe Allah'ın irade sıfatıyla bağlamında ele alındığını görmekteyiz. Kur'an-ı Kerim'de de tabi mutasavvıfların daha ön plana çıkarmasıyla birlikte Kur'an-ı Kerim'de de sıklıkla mehabbe ve elvüt kavramlarının geçmiş olması aynı zamanda hem tasavvuf geleneğinde ve diğer literatürde de hani, ama yoğun bir şekilde tasavvuf geleneğinde dini hayatın temeli olduğu hususuna dikkat çekildiğini görmekteyiz. İslam düşüncesinde en önemli şey benim bu metinde de yine kitabımda da en önemli sorduğum soru şuydu. İslam ahlak düşüncesinde sevgi hangi bağlamda nasıl ele alınmış? İslam ahlak filozofları biliyorsunuz ameli felsefeyi üç kısımda incelemektedirler. Bu ya tek bir insanın nefsini arındırmasındaki halini düzenleme ile ya özel bir insan grubu ki bu tedbir-i menzildir, aile ahlakı ya da bütün insanlar arasında ortak olan ilişkilerin düzenlenmesi ki bu da tedbir-i müdün kavramı altında incelendiğini görüyoruz. Felsefenin ameli kısmı öncelikle insanın yetkinleşmesini konu edinmekte ki İslam ahlak düşüncesinde filozoflar Antik Yunan filozoflarından almış oldukları erdem ahlakını geliştirdiklerini bilinmektedir. Bu sebeple de gaye, amaç ve erdem kavramlarının manasının ve bu kavramların sevgi kavramıyla ilişkisinin belirlenmesi aynı zamanda insanın ideal bir ahlakının nasıl olabileceği sorusunun da cevabını bizlere vermektedir. İslam ahlak metinlerinde bireyin ahlakı konusu iyi ahlakın ne olduğu, nasıl kazanabileceği meselelerini kapsamakta. Dolayısıyla bu üç kavramın birbiriyle olan ilişkisi iyi ahlak nedir sorusunda cevabını bize vermektedir. Burada ilk olarak gayeyi ele alacak olursak, ameli felsefede gaye iyi bilmek olarak ifade edilmiştir. Peki bu iyiyi neye göre nasıl anlamlandıracağız? Önemli olan soru da bu. İslam ahlak düşünceleri, ahlak anlayışı Platon ve Aristoteles'te olduğu gibi gayecidir. Gayeci ahlak teorisinde insan öncelikle iyinin bilgisinin ne olduğunu elde etmeye çalışır.
Gayeci ahlak anlayışına göre en yüksek iyi, insanın kendisini Tanrı'ya adaması, doğa ile uyumlu yaşama, mutlu olma, kendi kendine yeterli olma, acıdan kaçma, haz duyma gibi farklı şeyler olabilir. Bütün bu en yüksek iyiler görünürde her ne kadar birbirinden farklı ve birbiriyle ilgisizmiş gibi olsalar da hepsinin ortak noktası bir en yüksek iyi olmasıdır. Bu inancın temelinde de insanın tabiatında var olan en yüksek ve en değerli şeye ulaşmak için çaba harcaması gerektiği dürtüsü yer almaktadır. İslam ahlak filozofları en yüksek iyiyi en yüce mutluluk, es-saadetül kusva şeklinde ifade ettiklerini görmekteyiz. Nitekim Tusi mutlak iyiyi bütün bireylerin kendisine iştirak ettiği bir anlam şeklinde tanımlar. Bu bağlamda da es-saadetül kusva yani mutlak anlamda mutluluk ise kendisi için istenen iyi olarak ifade edilmektedir. Ve onun asla başka bir şeyi elde etmek için kullanılamayacağını belirtmektedir. Mutluluk başka şeylerin aracısı konumunda değildir. İnsanın da onun ötesinde elde edebileceği başka bir şey yoktur. Mutluluğa ulaşmayı sağlayan şeylerin de iyi olduğu ifade edilmekte İslam ahlak metinlerinde. Ve ancak bu iyiler, mutluluğa ulaştıran iyiler kendileri olması bakımından değil, mutlak mutluluğa, es-saadetül kusvaya ulaştırmaları bakımından iyidir. Ahlak felsefesi genel olarak mutlak iyi ile sevgi arasındaki ilişkiden hani söz edecek olursak, Kindi sevgiyi nefsin isteyip aradığı şey şeklinde ya da nefsin kendisine cezbettiği şey ile nefs arasında bir hal olarak tanımlamakta. Benzer şekilde Gazali de insanın haz aldığı şeye yönelmesi iyi olan bir şeye karşı kendiliğinden gerçekleşen ilgi olarak tarif etmektedir. Gazali, insanın haz aldığı şeye olan yönelişini kuvvetli olursa aşk olarak adlandırıldığını belirtmekte. Bu anlamda da sevginin zıttının da nefret olduğunu ifade etmektedir. İyi olmayan bir şeye karşı kendiliğinden ortaya çıkan bir durum manasına gelen nefret kelimesi aynı zamanda insanda ahlaki sahip oldukları ahlaki reziletler sebebiyle de insanların o insandan nefret etmesine sebep olduğunu ifade etmektedirler. İnsan iyi olan bir şeye doğrudan bir yöneliş içinde olduğunu ifade ederler İslam ahlak filozofları. Ancak burada şu soru sorulabilir. İnsan mutlak anlamda iyi olanını yoksa kendisi için iyi olan bir şeyi mi sever ve ona yönelir?
Nasreddin Tusi bu soruya şöyle cevap veriyor. Sevgi ile insanın yetkinliği arzusu arasında bir bağ kurulduğunu söylemekte. Sevgi, üstünlük, erdem ve yetkinliği arama şeklinde tanımlanmakta olduğunu söyler. Ona göre de insan bu arayışı onda ne kadar çok olursa insanın yetkinliği arzusu daha çok olur ve böylece yetkinliğe ulaşmasında daha kolay olduğunu söyler. İnsanı mutluluğa ulaştıran iyi irade fiilleri kendisinden çıktığı melekeleri İslam ahlak filozofları erdem olarak ifade etmektedirler. Bu anlamda İslam filozofları insanın nefs ve bedenden müteşekkil bir varlık olduğunu ve Aristoteles'e referansla nefsin nebati, hayvani ve insani şeklinde üç karakteri olduğunu ve Platon'a da referansla da akli güç, öfke gücü ve arzu gücü şeklinde de üç gücü olduğunu söylemektedirler. Bu üç, Platon'a referansla ele almış oldukları bu üç güce referansla İslam ahlak metinlerinde insanın hikmet, şecaat, iffet şeklinde üç erdemi olduğunu ve bu üç erdemin adalet erdemini ortaya çıkardığını ifade etmektedirler. Burada en önemli şey bu erdemlerle birlikte İslam ahlak filozofları insanın nefsin bu üç gücüne karşılık gelen üç erdem olduğu gibi üç de sevgisinin olduğunu dile getirmişlerdir. Akli gücün sevgisi mesela doğruya, ilme, öğretime, anlayışa, ezberlemeye ve güzel şeylere arzu duymasıdır. Gadabi gücün yani kuvve-i gadabiyenin sevgisi, gözü peklik, öfke, üstün gelme, yönetici olma, övgü ve şerefe arzu duyması. Şehvani gücün sevgisi ise yeme, içme ve nefsani arzulara istek duyması şeklinde ifade etmişlerdir. Ve İslam ahlak filozofları, İslam ahlak metinlerinde bu erdemlere sahip olan insan iyi insan olarak tarif edilmekte. Erdemlerin ifrat ve tefriti olan reziletlere sahip olan kimse ise kötü ahlaklı şeklinde tarif edilmektedir. Buna göre iyi ahlaklı insan herkes tarafından sevilen huylara sahip kimse olarak tarif edilmiş. Çünkü erdemli kişi hikmet ve iffet sahibi, iyiliksever olandır. Bu niteliklere haiz kimse hem kendi zatını sever hem de diğer insanları sever. Aynı zamanda erdemli kişi diğer insanlar tarafından da sevilir. Dolayısıyla hevasına uymayan ve bütün gayretini nefsini bedeni hazlardan arındırmaya çalışan, ahlakını güzelleştirme yönünde gayret gösteren insan herkes tarafından sevilir ve dost kabul edilir. Buna karşılık açgözlü, cehalet ve benzeri nitelikli olan kötü ahlak sahibi insanlar da bu kötü huyları sebebiyle sevilen değil, kendisinden nefret edilen insanlar.
Kötü huylara sahip olan insan cehaletinden dolayı iyilikle kötülüğü birbirinden ayırt edemez, iyilik olmadığı halde kötü davranışları iyilik zanneder. Bu nitelikteki insanın bütün işleri kötü olur. Özü kötü olan bu kimse yine kendisi gibi kötü kimselerle arkadaşlık etmesi sebebiyle kötü fiillere arzusu katlanarak artar ve süreklilik kazanır. Bunun sonucunda da etrafında kendisini seven, öğüt veren kimse olmadığından mutsuzluğa düçar olur. Buna karşılık iyi fiilleri gerçekleştiren ve erdemlere sahip olan kimse sürekli olan ve gittikçe de artan iyilikleri bulur. Dolayısıyla İslam ahlak filozoflarına göre sevgi, insanın ahlaki erdemleri kazanmasında önemli rol oynayan bir erdemdir. Bu bakımdan sevgi, ahlaki erdemlerin hem başı hem de sonu konumundadır. İslam ahlak metinlerinde insanda iki tür sevginin varlığından söz edilmektedir. Biri tabii, diğeri iradi sevgidir. Tabii sevgi, anne babanın evladına olan sevgisi iken, iradi sevgi insanda iyilik, menfaat ve hazza dayalı olarak ortaya çıkan sevgidir. İnsanın ahlaki yapısı ile ilişkili olan sevgi türü ikincisi, yani iradi olan sevgi çeşididir. İyilik, menfaat ve haz aynı zamanda insanlar arasında bulunan iradi sevginin sebepleridir. İnsanlar arasında var olan ve ahlaki bir erdem olarak kabul edilen iradi sevginin sonucunda mutlaka mükafat ve ceza söz konusudur. Burada iyiden kaynaklanan sevgi sırf iyi insanlara özgü bir durum iken menfaat ve haz sebebiyle var olan sevgi hem kötüler hem de iyi ile kötüler arasında var olabilir. Zira menfaat ve haz ile ilgili olan sevgi durumu zatı değil arazı olarak talep edildiğinden çabuk oluşur ve çabuk çözülür. Bu tür sevgi gemi yolculuğunda kısa bir süre birlikte olan insanlar arasında gerçekleşen bir sevgi gibidir. İyilik sebebiyle bir araya gelen insanlar arasındaki zatı benzerlik vardır ve bu insanlar sırf iyi için bir araya gelir. İslam ahlak düşünürleri de hikmet sevgisini iyilik sebebiyle oluşan sevgi kapsamında değerlendirirler. Çünkü hikmet sevgisi insanın ilahi yönüyle ilgilidir ve akli düşünceye yönelme şeklinde tezahür eder. Bu sebeple insan akıl ile ahlaki yetkinliğini kendisinde bulunan güçleri itidal noktada tutarak, yani erdemleri kazanarak elde eder. Dolayısıyla hevanın egemenliğinden kurtularak ahlaki erdemleri kazanan, ilahi faziletlere yönelen insan ilahi lütuflara mazhar olabilir. İlahi feyzi ve hazzı alan kimse hem ilahi sevgiyi hem de başka insanların sevgisine nail olur. Sevgiyi iki türünden bahsetmiş olduk. Birisi tabii sevgi, diğeri iradi sevgi. İnsanlar arasındaki gerçekleşen sevgi, ahlakla ilişkili olan, erdemlerle ilişkili olan iradi sevgidir. Buna karşılık tabii sevgi nedir? Tabii sevgi, anne babanın çocuğuna olan sevgisidir. İslam ahlak felsefesinde, ahlak metinlerinde çocukların anne babalarına olan sevgi de tabii sevgi kapsamında değerlendirilmekte. Fakat bu sevgi türü Anne babanın çocuğuna olan sevgi türüne göre kıyasla daha zayıf kalmaktadır. Bu bağlamda Kur'an-ı Kerim'de sıklıkla İslam ahlak felsefesi filozoflarının vurguladığı nokta, ayetlerde sıklıkla anne babalara karşı merhamet gösterilmesi, onlara üf dahi denilmemesi ve onlara merhamet ediniz şeklinde birçok ayetin olmasını bu bağlamda değerlendirdiklerini görmekteyiz biz. Bunun yanı sıra Hujviri sevginin ancak aile içerisinde anne babanın birbiriyle olan ilişkisinde ve çocuklara olan sevgide ancak tohum gibi atılabileceğini söyler. Ve bu anlamda da şöyle bir metafor yapar. Sevgi tohum gibidir. Tohum filizlenip büyüdüğü gibi sevgi de filizlenir ve büyür. Buna göre tohum yere düşer ve toprakla örtülür. Toprak altında kalan toplumun üzerine yağmur yağar ve ardından güneşin sıcaklığı tohuma ulaşır. Vakti geldiğinde tohum filizlenip büyüyerek çiçek açar ve meyve verir. Benzer şekilde kalbe yerleşen sevgi de büyür ve insanın başka sevgilere ulaşmasına vasıta olur şeklinde tarif etmektedir. İlahi sevgi aynı zamanda toplum içerisinde de gerçekleşen bir sevgidir. Toplum içerisinde burada Farabi'nin en temelde referans kaynağı olduğunu söylüyoruz. Sonraki özellikle Osmanlı metinlerinde. Farabi burada Tanrı'nın adalet sıfatına atıf yaparak Tanrı'nın adalet sıfatı gereği yeryüzünde insanların mükemmel bir toplum oluşturabilmesi için onlara uygun donanımla yaratıldığını ve her birinin de farklı meslek gruplarına yöneldiğini ifade eder. Benzer şekilde İbn-i Miskeveyh ve Nasirettin Tusi'nin de insanların farklı sanatlara yönelmesinin ilahi hikmetin bir gereği olduğunu söylüyorlar. Dolayısıyla toplumda doğal bir ülfet ve ünsiyetin var olması ilahi hikmetin bir gereğidir ve genel maslahatın bir icabıdır şeklinde söylerler. Bununla birlikte de toplumda insanlar arasındaki temeddün duygusunun gelişmesi, medeniyet oluşturulması, bununla birlikte ülfet ve ünsiyetin gelişmiş olması aynı zamanda medeni bir toplumun göstergesi ve bu toplumda da adalet yasa gereği değil, tabii bir şekilde sevgiyle birlikte gerçekleştiğini söylerler. Bu sebeple de İslam ahlak ve siyaset metinlerinde sevgi adalete yeğdir cümlesinin anlamı burada insanlar arasında tabii bir sevginin gelişmiş olmasıdır. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim.